Evet beyler bayanlar, Vietnam'dan iyi akşamlar. Ee, çoğu canlı yayınımda ben aslında bu nilüfer çiçeklerinin çiçeklerini ve tohumlarını tanıtmaya çalıştım aslında. Ee, bunlar Türkiye'de var aslında nilüfer çiçeği ama bu tohumlar tüketilmiyor herhalde. Ya da nilüfer çiçekleri çok az olduğu için e, ticari ya da böyle tüketilecek bir durum oluşmuyor galiba. Ama Vietnam'da bunlar ya Vietnam'ın her yerinde çok meşhur. Çünkü Vietnam'da e, göl, yapay göller, küçük göller, her taraf göl. Zaten pirinç tarlalarının e, şeyinden dolayı, e, yetiştirme şeklinden dolayı göl çok olduğu için göllerde ayrıca nilüfer çiçekleri de yetiştiriliyor. Onların e, çiçek tohumları. Bunlar zaten normalde nilüfer çiçeğinin göbeği, yani ayçiçeğinin şeysi gibi. Buralarda çiçekler e, dökülüyor. Bu şekilde kurumuş oluyor. Bunlar e, şöyle e, fındık fındık şeklinde ayıklanıyor. E, şimdi hatun e, bunların tohumlarını çıkarıyor. Ben de kabuklarını soydum. Şöyle hale getiriyoruz. Bu mide ve bağırsaklara çok faydalı. Bu da yemeklerde e, nasıl desem nohut gibi kullanılıyor. Yani ana yemeğin içine katılıp yemeği lezzetli hale getiriyor. Hatun bu konularla çok ilgileniyor. Zaten kendisine ait Nilüfer Gölü de var. Balıkla beraber. E, bunları bu şekilde her gün ayıklıyoruz. E, ikinci güne yemek olarak hazırlanacak şekilde bununla meşgul oluyoruz. Zaten seviyorum da böyle şeyleri. Bizim bahçe de çok güzel. Bahçeyi suluyoruz. Böyle göldeki balıklarla uğraşıyoruz. Nilüfer çiçekleriyle uğraşıyoruz falan. Ee, Vietnam'ın güneyi normalde tropik. Ee, orada daha fazla bu tür şeyler ama kuzeyde dört mevsim yaşanmasına rağmen tropik e, şeyler, e, özellikler taşıdığı için yani hava soğumuyor kuzeyde de dört mevsim olsa da kış e, kış gelmiş gibi olsa da çok sıcak on üç derece, dereceye düşmüyor mesela aşağıya. Bir de sıcaklık yazın çok fazla yükselmiyor. Bu yüzden Vietnam'da e, yaz ve kışlar çok problemli geçmiyor Türkiye'deki gibi. Türkiye'de yaz kış arasında çok fazla aşırı sıcaklık farkı oluşabiliyor. Ben on altı on yedi derece, eksi on altı on yedi dereceyi gördüm Türkiye'de. Burada artı on üç derecenin altına düşmüyor. E, Türkiye'de kırk beş dereceye sıcaklık buluyor yazları. Burada otuz üç otuz dört dereceyi hiç geçtiğini görmedim.
E, o yüzden Vietnam'ın e, şeysi, iklim koşulları tropik olmasına rağmen daha uygun gibi gözüküyor. Evet beyler bayanlar, kapatıyorum. Çünkü hatuna yardım edeceğim. Şunları e, şey yapacağım. İçlerini çıkarıp fındık gibi hale, fındık haline getirip yarınki yemeği hazırlayacağız. Evet. E,